Sizin yüzünüzden oluyor. Aksaray'da, benim Aksaray'ımda şehit vardı daha dün. Kaç tane şehit var? Yok. Siktirin gidin buradan. Basın lan bunlar ya.
Şov yapmayın ya.
Utanmazlar. Fırsat.
Bomba
Yok nerede suçuymuş? Rus uçağının orada ne işi vardı? Rus uçağının benim ülkemde ne işi vardı onu sorsan sen mi?
Rus uçağının ne konuyla
Elini çek. Kim satın aldı? Kim satın aldı seni?
Kardeşim hep mi sizin alışkanlığınız var?
Vatan hainleri.
Bağırmayın ya.
Yalan atmayın o zaman. Yalan atmayın. Bir laf P K K ediyor musun sen? otuz senedir katil. Bir laf P K K ediyor musun sen?
Kardeşim yalan söylemiyoruz ya.
Konuşma hep yalan. Yalan söylüyorsunuz. Çocukların şimdi aklına geldi. Kundakta belki öldürdünüz.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma.
Beri çocuklar aklımızda. Lütfen buradan.
Dünden beri evet. Ne zaman ki sıkıştınız o zaman aklınıza düştü.
Gelmiş fitnelik yapıyor.
Burada milleti topluyorlar. Yok devlet
Tam uzaklaşın. O bölgeye giden insan benim ben. O bölgeye her gün varım.
otuz senedir katilsiz köpekler.
Polis, polis benim kardeşim işte.
Devlet düşmanı
Polis. Neden vuruyorsunuz?
Neymiş Rus uçağı? Rus uçağı orada işi neydi lan?
Şerefsizlik başka bir şey yok.
Şerefsiz insanlar. Utanmadan toplanmışlar. Miting yapıyorlar burada.
Terör örgütleri H D P ve C H P'nin olaylarıdır bunlar. Bunlar hiçbir kimse kullanmıyor. Sayın Cumhurbaşkanım bunları indirin oradan.
Adam bıçak çekiyor bu mu? Polis nerede? Adam bıçak çekiyor. Alın gel Cumhurbaşkanı. Bıçak var. Amca, amca. Bırak bıçağı. Götür. Bıçak, bıçak. Aynen.
Açın, açın, açın. Rahat bırakın, rahat bırakın.
Açın, tamam, tamam, tamam.
Uzaklaş, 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 uzaklaş.
Girme, Genel çalış. Tamam.
Bırakın işimizi yapalım. İşimizi yapalım, bırakın. Bırakın.
Kelepçe yok.
Bırakın. Beyler. Beyler, lütfen ya, işimizi yapalım. Lütfen.